Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı kent lokantalarında 10 Kasım tarihinde özel bir menü çıktı. Vatandaşlara Atatürk'ün sevdiği yemekleri Büyükşehir Belediyesi bir menü olarak sundu. Peki menüde ne vardı? Klasik bir Türk yemeği. Tarhana çorbası, kuru fasulye ve pirinç pilavı. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı kent lokantaları, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının 87. yıl dönümünde özel bir menüyle andı. 10 Kasım'a özel hazırlanan menüde Atatürk'ün sevdiği geleneksel lezzetler vatandaşlarla buluştu. 10 Kasım günü Kent Park ve Yıldız Durağı'ndaki kent lokantasında bir araya gelen Eskişehirliler Atatürk'ü saygı, özlem ve minnetle andılar.
Atatürk'ün Mustafa Kemal sizin çocuk evladınız olmaktan çok mutluyum, ne mutlu Türk'üm diye ne demek ister?
Bak şimdi vatanı kurtardı, onun sayesinde yaşıyoruz. Çanakkale'de topla tüfekle öküzler mesela ganilerle kurtarmış vatanı ya. Onun da sevdiği yemekleri yiyoruz bugün de. Başkanımıza, Ayşe Başkanımıza çok teşekkür ederim.
Kendine saygı duyardım. Çok sevdiğimi söylerdim. Sevdiği yemekleri ben de seviyorum, onun sevdiği yemekleri. Kuru fasulye, pilav, Allah ne verdiyse yiyoruz ama bunları daha çok seviyorum yani. <laughs> Atatürk'ü seviyoruz, seviyoruz. Onun torunlarıyız, çocuklarıyız yani.
Türkiye'mizi kurtardın, Allah bin kere razı olsun derdim ben. Başka bir şey demezdim yani. Yani öyle insanlar da bulunsun memleketimizde ama yok yani. Atatürk gibi insan zaten yok. Memlekette yok. Bu adamcağız, oncağız var ya, Türkiye'yi konur, Türkiye'yi kurtarmış. Her şeyi kurtarmış.
Atatürk zaten karşımda otursaydı başta heyecanlanırdım, sevinirdim ve bugünkü bu emeklerin bilhassa bu yani fakir, yoksul duruma düştü. O günleri görmezdik zaten Atatürk olsaydı. Hayat pahalı olmazdı, bu yani kötü yaşam olmazdı. İyi günler gördük. Yani keşke Atatürk yaşasaydı.
Günün menüsünde tarhana çorbası, kuru fasulye, pilav ve Kemalpaşa tatlısı yer aldı. Kent lokantasında aynı sofrayı paylaşan vatandaşlar hem Atatürk'ün sevdiği yemekleri yedi hem de duygu ve düşüncelerini dile getirdi. Lokantaya gelen Eskişehirliler Atatürk'ün sevdiği türküler eşliğinde duygusal anlar yaşadı.
Mübarek sağ olsaydı bize her şeyi alırdı, her şeyi yapardı. Hiçbir duruma düşürmezdi bizi. Biz bu fakirliğe, bu yoksulluğa düşmezdik yani. Her türlü çareyi bulurdu. Allah ona ömür versin derim sağ olsaydı. Ona rahmet derdim diler. O adam gibi adam daha dünyada gelmez yani, o yok. Bunun üstüne daha adam yok ya.
İşçiler, emekçileri, garibenleri haklarını tamamen verirdi. Bizi bu hallere düşürmezdi. Ne mutlu Türk'üm diyene. Sayın atam, ölmedin, kalbimizdesin. Seni rahmetle ve minnetle anıyorum.